Ayında göz aşı yaptığımız, Chandler'a çevirdiğimiz ağacımız. Yaklaşık olarak üzerinde 10-12 tane göz var. Yüksükaşı yapmıştık. Gözlerimiz hepsi açtı. Meyveler üzerinde. Şu şekilde incelemeye başlayalım. Bakın arkadaşlar. Gözümüzün bir tanesi bu şekildeydi. 1 metre sürdü. Bir tanesi içeride. Bir tanesi bu. Bakın arkadaşlar. Şurada. Şurada meyvesi var. Şu gözümüzün meyvesi var. Ondan sonra bir tane gözümüz burada. Bakın uzamış burada. Yaklaşık 1 metre, 1,5 metre kadar sürmüş. 6. gözü, 7. gözümüz şu. Arkasına kallüsü kapatmasını görün arkadaşlar. Bakın. Geçen yıl bu zamanlar yaptığımız göz aşılar. 8. gözümüz bu şekilde yukarı doğru yaklaşık yarım metre sürmüş. Şurada kuvvetli bir gözümüz var. Yaklaşık 2 metre sürmüş. Yandal almışız. Bunları baharda budadık. Şu şekilde. 8, 9, 10. gözümüz şu şekilde. Onun meyvesini öldürmemişiz. Üzerinde duruyor. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın göz burada. 11. gözümüz burada. 12. göz orada. 13. gözümüz burada. Şurada da bu tarafta dal yok diye bu yıl yaptık. Tutmayan göze arkadaşlar bakın. Kallüs şu şekilde kapatmış, çok güzel. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle. Kallüs çok güzel kapatmış. Yan taraftan bıçağımızı, keskin bıçağımızı vurduğumuz zaman atıyor. Arka tarafı muazzam bir şekilde kapatmış. Yaprak sapımız kurumuş fakat gözümüz canlı. Yani aşımız tutmuş. Şurada bir diğer gözümüz var. Onda önce üstteki gözleri temizliyoruz. Ha bunlar fazlalık ama olsun. Biz ağacın şekli her taraf olsun diye. Şu şekilde arkadaşlar. Keskin bıçağımızı şöyle yan tarafta kallüse gelmeyecek şekilde vurup alıyoruz.
Şurada yaprak sapımız var kurumuş, onu alıyoruz. Bakın gözümüz canlı. Kallüse bakalım. Arkadaşlar bazıları diyor ki arkada boşluk bırakılmaz, sıkıntı olur, şu olur, bu olur. Bakın arka tarafta neredeyse 5-6 santime yakın, şimdi milime yakın kallüs var, boşluğu var. Yarayı çok güzel kapatmış. Hiç sıkıntı yok. Bu ağacımızda 12 tane göz saymıştım. Geçen yıldan kalan bu yıl yaptık. Geçen yıldan 2 tane bu yıl yaptık. 14 tane göz var. Yaklaşık bu 20 kutur kalınlığında bir ağaç bu. Şekilli bir şekilde büyütüyoruz. Bunu Chandler'a çevirdik. Chandler aşı olarak yaptık. Oğuzlardan memnunduk. Fakat burası dere yatağı. Burada ilkbahar geçti, onlara sıkıntı olabiliyor. O yüzden bunu Chandler'a çevirdik. Aynı şekilde 15 kutur kalınlığında şurada da bir ağacımız var. Bunda da geçen yıl göz aşıları yapmıştık arkadaşlar. Bakın şurada yüksükaşı, bıçak yerlerimiz ve meyvesi üzerinde. Bak bu Chandler. Şu da Oğuzlar aynı Allah. Hava alması için, oksijen fotosentez yapması için bırakmışız. Chandler aşı yapılmadan Oğuzlar. Bu ağacımız yaklaşık 4-5 yaşındaydı. Bunun üzerine yaklaşık olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane göz takmışız. 13 tane hatta. Hepsi açmış. Biz bunu baharın göz üzerinden budadık. Gözlerimizin üzerinden. Şu anda 1 metre, 1,5 metre civarı sürgünler var. Onları bir göstereyim. Arkadaşlar bakın. Bunlar geçen seneki yüksek yerleri. Şu şekilde, şu şekilde. Şu şekilde. Bunu bakın şu bir karış geçen yılki hali. Geri kalan 1 metrelik boyda bu yılki. Bu Oğuzlar'da. Bunu da Chandler'a çevirdik. Bakın arkadaşlar. Aşı yeri. Meyveler üzerinde. Şu şekilde. Gözümüzün bir tanesi de burada. Şöyle gidiyor. Bir tanesi burada yukarı doğru gidiyor. Bakın. Bu şekilde bir tanesi. Bunların bu şekilde arkadaşlar. Bunların bazıları yüksükaşı oldu. Bazıları yama göz aşı oldu. Arkalarında boşluk kaldı. Mesela şu gözümüz mesela. Mesela şu gözümüz arkadaşlar. Bakın. Bu yama oldu. Arkasına boşluklar iki taraflı kapattırdık. Bu şekilde. Aynı dal üzerine bakın. Meyvesi üzerine. Aynı dal üzerine bir tane daha yaptırmıştık. O da şöyle yama olmuştu. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da dallı bir şekilde gitmiş. 1-1,5 metre civarı.
Bu aşımız geçen yıl Temmuz ayı gibi yapmıştık göz aşımızı. Bu yılki hali bu şekilde. Tacı her taraf açılacak şekilde, içine güneş görecek şekilde. Ben buna şimdi bu Chandler olduğu için uçlarda çatallamalar var. Bakın arkadaşlar. Onları bir temizleyeceğim. Şurada bir tane gözümüzü fazla koymuşuz. Onu alacağım. Ondan sonra bu şekilde işlemi bitireceğim. Dallı bir şekilde arkadaşlar, şu şekilde. Bu yerine çapa işlemi boyu alçak olabilir. Çünkü burası traktör falan girmiyor. Kendi büyümüş bir çeşit. Sincap kargan diktiği bir çeşit. Bu şekilde arkadaşlar meyvesi. Şöyle. İsmine doğru gözünü bildiğimiz yerden aldık. Bu ağacımız bu şekilde. Bu yıl Temmuz ayında yapılan sürgün göz aşının bir yıl sonraki hali arkadaşlar bu şekilde böyle devam ediyor. Bu şekilde. Herkese iyi günler. Cevizle kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı olumlu olumsuz ihmal etmeyin. Herkese iyi günler.